Bitlo kripto para platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Merhaba sevgili dostlarım. Bitlo'nun sunduğu Piyasa Otopsisi programına hoş geldiniz. Bugün tabii ki Perşembe günü TCMB'nin aldığı faiz indirim kararını öncelikle tartışacağız. Ama iki konumuz daha var. Biri Trump Davos'ta kükredi, derhal faizler insin diye. Bu Fed için ne anlama geliyor? Türkiye için ne anlama geliyor? Üçüncüsü de Japon Merkez Bankası Cuma sabahı faizleri 25 baz puan daha artırdı. Çok ufak bir rakam gibi gelebilir ama önemli olduğunu düşüncesindeyim. Onun için sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, beni takip edenler bilir. Yani ekonomi sıkıcı ve yer yerde aşırı teknik bir konu. Bunu hafifletmek ve biraz da ilginizi programda tutmak için genelde mizahlı bir ton seçerim ama bugün ne ben ne ailem hiç el vermiyor. Yapım ekibimiz de öyle. Kartalkaya'daki facia hakikaten yüreklerimizi dağladı. Kimseye nutuk çekmek niyetinde falan değilim ama tüm bunların temelinde Türkiye'de artık her şeyin rant ekonomisine bağlanması geliyor. Denetimden falan kurtulmak için birkaç kuruş para veriyorsunuz, yedirip içiriyorsunuz. Görevliler de görevlerini yapmıyorlar. Söylemek istediğim şu: bu tip facialar bitmez. Biz toplum olarak tepki göstermedikçe ve bunu bize reva görenlere engel olmadıkça bu devam edecek. Arkadaşlar, Bitlo sponsorumuz Türkiye'nin önde gelen, güvenilir ve kullanımı gayet kolay kripto varlık platformu. Önce hizmetlerini takdim edeyim. Yeni bir haberim var Bitlo'dan. Bitlo'ya üye olursanız ya da üyeyseniz bir aylık S-Sport Plus aboneliği kazanıyorsunuz ücretsiz olarak. Tek yapmanız gereken aşağıdaki linklere tıklayıp web sitesini ziyaret etmek ve üye değilseniz üye olmak. Eğer üyeyseniz kampanyalar sekmesine girip orada size özel promosyon kodunu alıyorsunuz ve bir ay bedava her türlü spor faaliyetini seyredebiliyorsunuz. Bunu seyrederken istiyorsanız sosyale girip orada popüler portföyleri inceleyebilir veya işlem yapabilirsiniz. Bir haberimiz daha var ki ben bunu gerçekten ilginç buldum. Bitlo, Trump'ın çıkardığı Trump Coin'i ilk olarak listeleyen kripto varlık platformu oldu. Bilmiyorum Trump hakkında ne düşünüyorsunuz ama eğer istiyorsanız girip ona da yatırım yapabilirsiniz. Trump bütün dünyanın ilgisini çekiyor. Kim bilir, genelde bu meme coin'ler çok iyi performans göstermiyor ama bu sefer değişik olabilir. Gelelim konumuza. TCMB Perşembe günü herkesin beklediği gibi 250 baz puan faiz indirimi yaptı. Bu zaten sinyallenmişti. Bana sorarsanız Türkiye için faiz indirimleri çok erken. Hepimizin bildiği gibi çok ciddi bir enflasyon sorunumuz var ve maalesef bunu engellemenin bir diğer yolu olan bütçe açıklarını daraltma konusunda da çok başarılı değiliz. Türkiye'nin kan damarlarını genişletecek ve daha az enflasyonla daha fazla üretim yapmasını sağlayacak olan yapısal reformlarda maalesef sadece lafta kalıyor. Ama çok da şikayetçi değilim. TCMB veyahut da herhangi bir merkez bankası ne kadar biz her türlü siyasi baskıdan kendimizi arındırıyoruz, bunlara dikkat etmiyoruz dese de toplumsal baskı var. Yani toplumsal rıza olmadan merkez bankaları enflasyonla mücadele edemez ve Türkiye'de halkımız Yüksek olduğu varsayılan faizden çok bıkmıştı. Dolayısıyla şu ana kadar 500 baz puan faiz indirildi. 45 politika faizinin bileşiği %56 civarında bir şeye geliyor. Yani çok da düşük değil açıkçası. O yüzden çok şikayetçi değilim. Ama her Merkez Bankası kararından sonra bir açıklama yapılır. Kararın gerekçelendirilmesi yapılır ve bunun eşliğinde de ileriye dönelik bir takım ipuçları verilir. Tabii ilerideki aylarda ne olacağı tam bilinmediği için bu ipuçları hep şartlıdır. İşte ben o metni okuduğumda ve bu konuda güvendiğim uzmanlara danıştığımda TCMB'nin kötü yola saptığını düşünüyorum. Arkadaşlar, bundan önceki karar metinlerinde TCMB bütün enflasyon endikatörlerini yakından takip edeceğiz ve bizim bu sene yıl sonu hedefimiz olan %21'e doğru kayda değer bir kırılma olmadan para politikasında ek gevşemeden bahsetmeyeceğiz diyordu. Bu sefer ölçümü imkansız ve toplum açısından da pek bir mana ifade etmeyen enflasyon eğiliminden bahsetti. Şimdi arkadaşlar, tabii biz finansal okuryazarlığı çok güçlü bir toplum değiliz. Biz daha henüz çekirdek enflasyonla manşet enflasyon arasındaki farkı bile anlamakta ya da ilgilenmiyoruz belki de. Şimdi bir de enflasyon eğilimi diye bir kavram çıkardınız. Bunu nasıl ölçeceksiniz? Bu belli değil. Dolayısıyla ben TCMB kararından sonra Twitter'da ve diğer sosyal medya platformlarında bayağı bir yorum okudum. 5 tane de rapor tetkik ettim. Herkes Merkez Bankası'nın Ocak ve Şubat enflasyonu ne olursa olsun bundan sonraki toplantısında, yani Mart ayında 250 baz puan daha faiz indireceği kanaatinde. İşte bu kötü yola düştüğünün bir işareti olur. Çünkü Ocak'ta malum yılbaşı zamları ve bundan yararlanan iş insanları ve tüccarların kendi mal ve hizmetlerine zam yapması yüzünden oldukça yüksek çıkacak. Yani TÜİK'in yayınladığı TÜFE %4-5 kadar yüksek olabilir. Şubat'ta da bu etki dalga veyahut da artçı devam edecek. 3-3,5 arasında bir enflasyon bekliyorum. Şimdi TCMB daha önce para politikası kararı alırken TÜİK'in enflasyon rakamı kadar bir de TÜİK aracılığıyla yaptırdığı sektörel enflasyon beklenti anketine bakardı. Bunlar iş dünyası ve hane halkının 12 ay sonra enflasyon konusundaki görüşlerini TCMB'ye anlatırdı. Yani oradan bir feedback alırdı. Ve bunlar düşüyordu. Bu da zaten faiz indirimlerine başlamasının en önemli nedenlerinden biri. Ama ben Ocak ve Şubat enflasyonu yayınlandıktan sonra bu beklentilerin yeniden yükseleceği görüşündeyim. O zaman da Merkez Bankası'nın faiz indirimini, Mart'ta yapacağı faiz indirimini gerekçelendirmek çok zor olacak. Bu niye önemli? Arkadaşlar, enflasyon katı zaten. Yani TÜİK ne derse desin hepimiz enflasyonu cebimizde. Enflasyonun yeterince düşmediğini hepimiz biliyoruz. Ve bununla mücadelede tek enstrümanın da faizler olduğunu artık az çok öğrendik. Eğer sizin inanmadığınız bir enflasyon verisine ya da bir enflasyon kavramına dayanarak faiz indirimleri gerçekleşirse tabii ki paranızın değerini korumayacağından endişelenirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Veyahut da ne olur böyle durumlarda? Dövize kaçış olur. Bu olmayacak. Nedenlerini biraz sonra anlatacağım. Çünkü hepiniz için çok önemli biliyorum.
TL mevduatta kalmak yerine konut alabilirsiniz, arsa alabilirsiniz, araba alabilirsiniz. Yani nasıl olsa fiyatlar yarın daha yüksek olacak. Çünkü enflasyonla mücadelede tek dayanağımız TCMB'ydi. O da galiba bu işi boşladı diye düşünürseniz tüketiminizi bugüne kaydırırsınız. Geliriniz tüketmekte kalmaz, kredi imkanlarından da yararlanırsınız. Çünkü kredi faizleri de genelde TCMB politika faizine paralel olarak düşüyor. Bu durumda da tabii enflasyon gittikçe katılaşır. Bir ekonomide halkın talep ettiği mal ve hizmetler o ülkenin üretebileceği kapasiteden daha yüksekse tabii ki arz talep dengesizliği yüzünden fiyatlar yükselir. Ben de bundan korkuyorum. Merkez Bankası'nın bir argümanı daha var. Ekonomide atıl kapasite var. Biz buna çıktı açığı diyoruz. Çıktı açığı büyüdü. Yani aslında yeterli arz var ama onu isteyecek talep yok. Bu da fiyatları düşürür diyorlar. Ben buna da inanmakta güçlük çekiyorum. Konut satışları geçen sene %20 artmış. Konut öyle ufak tefek her gün aldığınız bir şey değil arkadaşlar. %20 artış ne demek? Tabii reel fiyatlar düştü. Bayağı düştü. Onu da kabul ediyorum. Ama yine de ben halkımızın TCMB veyahut da kamu otoritesinin enflasyonla mücadelede çok ciddi olmadığı kanısında olduğu için konuta yüklendiğini düşünüyorum. Yine aynı şekilde yakında özellikle Mart'ta faizler bir kez daha inerse borsaya da bir kaçış veyahut da yüklenme olacak. Kripto varlık gibi daha riskli yatırımlara bir yüklenme olacak ve bütün bunlar bir noktada bir balona, bir spekülatif dalgaya sebebiyet verebilir. Dövize de kaçabilir vatandaşlar ama orada çok kalmayacaklar. Sebebi de çok basit. TCMB'nin her türlü şartta içeride veya dışarıda ne kadar kriz olursa olsun, ki öyle bir şey olacağını söylemiyorum. En kötü senaryoyu tarif ediyorum. Kuru istediği yerde tutacak kadar rezervi var. İşte Perşembe günü açıklanan bir hafta öncesine ait veriyi gördük. 163 milyar brüt rezervi. Yani halk ne kadar dolar alacak ki, alsın alsın 10 milyar, 20 milyar dolar olsun. Dolayısıyla TCMB'nin aldığı bu faiz kararı bence yanlış ama dövize bir talep yaratmaz. Sadece birikimlerimizi, servetimizi TL mevduatta değil malda ve işte borsada filan değerlendirmemize yol açabilir. Bu konuyu bitirmeden önce şunu sorabilirsiniz. Ya kardeşim bunu söylüyorsun ama borsa 10.000 puana takıldı, bir yere gitmiyor. Niye? Bir, dünyanın hiçbir yerinde borsalar gitmiyor. Trump öyle bir belirsizlik yarattı ki özellikle bizim gibi gelişmekte olan ülkeler bu gümrük vergileri olacak mı olmayacak mı, bunlardan nasıl etkilenecekler kimse bilmiyor. O yüzden büyük fon yöneticileri hemen hemen hiçbir ülkede hisse senedi almıyorlar. İkincisi, yani tamam belki TL mevduatta aldığınız faiz sizin kafanızdaki enflasyonu karşılamıyor, zarar ediyorsunuz. Ama dövize gitseniz daha fazla zarar edeceksiniz. Bu yüzden TL mevduatta kalıyorsunuz. Ve Merkez Bankası'nın dövizi istediği seviyede tutup size dövizden para kazandırmayacağı algısı yaygın şekilde devam ettikçe mevduat faizlerinin düşmesi de dolara veyahut da euroya ek bir talep yaratmaz. Evet, Trump dün çevrim içi bir toplantıda Davos'ta konuştu. İş insanlarının sorularını cevapladı. Pek çok replik var buradan ama bence en önemlisi Fed'e İlk el bombasını attı. Faizler derhal insin dedi. Dünya beni takip etsin dedi. Bütün dünyada da faizler insin dedi. Şimdi ve en son olarak da Fed Başkanı Powell'la uygun bir zamanda konuşup bu görüşlerini ona ileteceğini ama aslında buna da gerek olmadığını, çünkü zaten Fed'in faiz indireceğini iddia etti. Bütün bunların hiçbiri doğru değil. Amerika'da enflasyon bayağı düştü ama bir noktada Amerikalılar için yüksek sayılacak bir noktada takıldı. Fed üyelerinden gelen ve uzmanlardan gelen yorumlara göre önümüzdeki birkaç ay faiz indirimi beklenmiyor. Türev piyasalara göre ilk faiz indirimi Haziran'da gelecek. Ondan sonra belki yıl sonuna kadar bir faiz indirimi daha olacak. Trump'ın Fed'e karışma yetkisi yok. Hatta kongrenin bile çok zor Fed'e karışması. Ama arkadaşlar bakın, mühim olan algı. Zaten öyle kaotik bir dünyada yaşıyoruz ki Fed samimiyetle enflasyon düşecek diye faiz indiriyor. Arkasından bir şey alıyor. Pat, enflasyon yukarı çıkıyor. Yani Fed'e güven, Fed'in pek de elinde olmayan nedenlerden dolayı azalmış durumda. Şimdi bundan sonra Fed'in alacağı her karar acaba Trump'a mı yaranmaya çalışıyorlar yoksa bunların hepsi demokrat, Trump'ı sabote etmeye mi çalışıyorlar diye sorgulanacak. Türkiye'yi de uzun uzun anlattım. Buraya bir girizgah yapmak için. Çünkü toplum Merkez Bankası'nın irade ve kararlılığına inanmadığı zaman enflasyon beklentileri katılaşır. Eğer bir Merkez Bankası'na güven tamsa bazen faizlerle ya da başka para politikası araçlarıyla oynamadan sırf sözlü müdahaleyle kuru ve enflasyonu istediğiniz noktaya doğru itebilirsiniz. Çünkü toplum ya adam böyle söyledi yapacak diyordur ya da kadın. Şimdi Trump'ın ki güçlü bir başkan, kuralları pek kafaya takmayan, istediğini elde etmek için acayip bir saldırganlık gösteren bir başkan, Fed'e bu şekilde müdahale etmesi enflasyonla mücadeleyi zorlaştıracak. Hele bütün beklentilerin tersine bu ay olmaz da Mart'ta bir faiz indirimi gelirse ben Amerika'da enflasyonun artacağını ve dolar endeksinde de çok ciddi bir çalkantı bekliyorum. Genelde de yani hiçbir ülke Amerika'dan izole değil. Çin bile bunu başaramıyor. Amerika'da Wall Street veyahut da tahvil faizleri çalkalandığında bunun etkisini Türkiye'de de hissedeceğiz. Sonlara yaklaşıyoruz artık. Sabrınıza teşekkür ediyorum. Japon Merkez Bankası Cuma sabahı 25 baz puan faiz arttırarak politika faizini 0,5 puana çekti. Yani %0,5. Niye önemli? Bir 30 yıllık deflasyonun bittiğine inanıyor Japon Merkez Bankası ve yalnız faizleri arttırarak değil, diğer elindeki araçları da kullanarak son 10 yılda piyasaya saçtığı Japon yenini geri toplamaya başlayacak. Nitekim de yine Cuma sabahı açıklandı zannediyorum. Japonya'da TÜFE, manşet tüfe %3.6'ya, çekirdekte %3'e fırladı. Onlar Mart'ta toplu halde toplu sözleşme yaparlar. Ücret artışlarının %5'in üstünde olması bekleniyor. Yani bu bizim için kötü haber olur ama Japonya için inanın bana enflasyon çok iyi haber. Çünkü Japon ekonomisinin canına okumuştu deflasyon. Peki bizim açımızdan niye önemli?
Arkadaşlar hepiniz carry trade, yani bu videoyu seyrediyorsanız carry trade'i duydunuz. Faizi düşük bir ülkenin para birimini borçlanıp bunu yüksek faiz veya prim vaat eden bir ülkenin para birimine dönüştürüyorsunuz ve o ülkenin varlıklarına yatırım yapıyorsunuz. Ve şu anda da dünyada en derin piyasası olan, en kolaylıkla borçlanabildiğiniz ve faizi en düşük olan Japon yeniydi. Ve bu carry trade'in Türkiye'ye faydası olduğunu da söyleyeyim. Biz Merkez Bankası rezervlerini günlük olarak takip edebiliyoruz. Biliyorum borsada çok fazla bir yabancı işlemi veyahut da yabancı alımı gözükmüyor ama swap kanalından Türkiye'ye sürekli döviz girişi, carry trade girişi var ve bu bütün yıl devam edecek. Çünkü Türkiye Trump'ın dostları arasında ve bizde de Merkez Bankası sıcak para kaçışından korkmayacak kadar güçlü bir rezerv yapısına sahip. Ama yine de BOJ'nin faizleri yükseltmesi, o yükselttiği zaman tabii 10 yıllık tahvil getirisi de yükseliyor. Piyasada yen azalıyor. Bu gelişmekte olan ülkelere baskıyı artıracaktır. Daha da önemlisi arkadaşlar, kurlar arasındaki çalkantı yalnız finansal bir sorun, yatırımcıların karşılaştığı bir zorluk değil. Dünya ticaretini de engelliyor. Çünkü siz bir Japon iş insanısınız. Amerika'ya ihracat yapıp 3 ay sonra paranızı alacaksınız. Hangi kurdan? Belki şu anda size karlı gelen bir kur 3 ay sonra Japon yeni çok değer kazandığı için ya da kaybettiği için zarar etmenize neden olabilir. Dolayısıyla çalkantılı kurlar her zaman dünya ticaretine bir engel teşkil etmiştir. Bütün bunlar Türkiye'yi etkiler mi? Ya etkilemez. Yani bizim enflasyonumuz 5, politika faizimiz 7,5 olsaydı belki etkilerdi ama bizde politika faizi ve gecelik faizden kazanılacak para o kadar büyük ki Japon Merkez Bankası'nın faizleri biraz arttırması çok ciddi bir sorun teşkil etmeyecektir. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Tabii bu yayına sponsorluk yapan Türkiye'nin önde gelen, güvenilir, hızlı ve çok geniş kapsamlı kripto varlık platformu Bitlo'ya da bir kez daha teşekkür ediyorum. Üye olmayı deneyin. En azından web sitesini ziyaret ederek sunduğu kolaylıkları görün. 240'tan fazla kripto varlığa yatırım yapabilirsiniz ve Trump Coin'in de Türkiye'de ilk listeleyen kripto para platformu olma özelliğini taşıyor Bitlo. Linkleri ziyaret edin. Bir aylık ücretsiz hediye olarak S-Sport Plus üyeliğinizde kazanmış olun. Bu arada vaktiniz olursa bir de katıl butonuna basın. Naçizane bendeniz de biraz maddi olarak yararlanayım. Herkese yeni faciaların olmayacağı, gereksiz can kayıplarının yaşanmayacağı bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Bitlo kripto para platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.